Günaydın hepinize, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Ben şu an kendime kahvaltı hazırlıyorum. Ve evet, alışık olmadığımız bir durum. Canım dünden beri menemen istiyor. Yani dün gece bir dizi izledim ve orada menemeni öyle ballandıra ballandıra yediler ki gece yapmamak için kendimi zor tuttum. O yüzden şimdiye bıraktım. Tavam biraz büyük kaldı, yani fazla yapmadım görüyorsunuz. Ama küçük tava şu an makinede yıkandığı için bu orta boya yaptım. İçinde soğan var, <laughs> sarımsak var, biber, domates. Bir de bir tane yumurta kırmayı düşünüyorum bir tarafına. Valla ne yalan söyleyeyim, normalde işte yapmam biliyorsunuz ama çok canım istedi, o yüzden yapayım dedim. Şimdi zaten yumurtasını kıracağım. Ondan sonra menemenimi afiyetle yiyeceğim arkadaşlar. Siyah ekmeğimle birlikte. Çünkü başka ekmek zaten tüketmiyorum kahvaltıda. Aynen, hadi bakalım. Ay kızlar, saat 2 oldu ve bu bücürük hala uyumadı. Zeyt, sen neden uyumuyorsun? Hı? Anca çekmecelerimin içini dağıtıyor bu çocuk. <laughs> Ben az önce story çektim arkadaşlar Instagram'a, bayağıdır böyle konuşmuyordum. Biraz paylaşım yaptım. Şimdi bakım ürünlerimi kaldıracağım. Daha demin de güzelce yüzümü kremledim. Baksanıza ne güzel parlıyor kız. Şu Sinos'un nerede? Ha, şu leke kremini sürdüm. Güzel nemlendiriyor vallahi. Annem. Şimdi dediğim gibi saat 2 oldu. Normalde Zeyt şimdi uyuması lazım. Ama beyefendi daha uyumadı. Şimdi onu uyutmaya çalışacağım zaten. Ondan sonrasından da makinemi boşaltacağım. Birlikte boşaltırız. Bir de bir şey daha yapacaktım sizinle de, neydi acaba? Şu an belki böyle bakarsam hatırlarım. Size bir şey gösterecek miydim? Neydi ya? Bir şey vardı aklımda da neydi ya? Annem, ben ne göstereceğimi unuttum. Ama unuttum. <laughs> Zeytin saçlarını tarıyor. Neyse sonra zaten hatırlarız. Makineyi boşalttığımızda. Annem, annem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ver onu bana. Her yeri karma karışık yapıyor bu çocuk. Gel. Gel ver bakayım onu. Annem. <laughs> Hadi çık, hadi çık çık. Gidiyoruz, gidiyoruz hadi. Hadi hadi gidelim. Burada da mumlarım yanıyor. Kız kendim, ben de gözüküyorum. Ama netlemedi.
Sen bununla temizlik mi yapıyorsun? Gel bir önce seni temizleyelim bence. <laughs> Önce seni temizleyelim Zeyt. Evet. Tamam, burada başka bir şey yok. Hadi çık. Hadi çık bakalım. Evet canlar, şükür mutfağa girebildim. Makinem de zaten durdu. Onu hemen şipşak boşaltalım. Boşaltalım. <laughs> Bugün yine konuşamayan günümdeyim. Şöyle birkaç bulaşığım var. Onları da koyarız. Hemen bir yerden başlayalım. Mutfak kağıdı çıkartayım bir tane. Çünkü hep lazım oluyor. Evet. Şöyle hızlıca boşaltacağım. Bugün düşünüyorum ne yemek yapsam diye. Aslında aklımda iki yemek var, yani iki bir şey var da emin olamadım. O yüzden Akif'e soracağım. Bir mutfağı bitireyim sonra. Aa, Akif arıyor. <laughs> Tesadüfe bakın, durun. Arkadaşlar bu adam beni deli edecek. Ben tam soracaktım o mu bu mu diye. Önce size yapmak istediğim şeyden bahsedeyim. Şey düşündüm, pide yapayım dedim. Hani şu gemi tarzında oluyor ya, kıymalı. Ya ondan yapayım dedim ya da köfte topları yapayım sosla birlikte. Yanına da pilav ya da makarna yapayım dedim. O da direkt dedi ki aşkım ben aç olmayacağım çünkü döner ısmarladılar daha yeni iş yerinden dedi. Ben de dedim Akif sen benden dalga mı geçiyorsun? <laughs> O da dedi ki istesem suç istemesem suç, yani bilmiyorum. Arkadaşlar bazen böyle çok seviniyordum yemek yapmayacağım diye de ama bu son kaç gündür böyle üst üste yemek yapmıyorum ya. Hani üst üste geldi, biraz canım sıkıldı açıkçası. Hani hep böyle kolay şeyler yaptım Akif yemediği için. Bugün de nedense heveslenmiştim, böyle değişik bir şey yapayım demiştim ama o da öyle dedi yani. Ve sonra hep böyle demesi, sen istiyorsan tabii yine yap aşkım. Ama hani ben de o kadar kendim için, sadece kendim için öyle uğraşmak istemiyorum. Yani çok kişi yiyince daha tatlı, daha zevkli oluyor. Bilmiyorum kendimi doğru ifade edebildim mi ama bazen böyle durumlar oluyor ne yazık ki. İş yerinde daha ne bileyim sürekli bir şeyler yiyorlar, içiyorlar. Aç olmuyor gerçekten. Dün de mesela öyleydi. Bilmiyorum bahsettim mi de. Dün de aç değilim demişti. Sonra sushiciye gittik. İşte şey aldık. Makarna aldık. O normalde yemeyecekti. Sonra o da aldı mesela ama bitirmedi hani. Bilmiyorum. O yüzden bugün yemek işi yine mi kaldı bilmeyeceğim artık. Bilemeyeceğim yani. Ay bu yıkanmamış.
Şimdi tek kendime de hamur işi yapmam tabii. Bir düşüneyim ne yapabilirim onun yerine. Daha zahmetsiz bir şey. Oğlumla kendime düşünmem <laughs> lazım. Yani bazen insanın işine gelmiyor değil tabii. Hani telefon geliyor, aç değilim falan. Bu makine bugün niye doğru düzgün yıkamamış ya? Allah Allah. Birkaç bardağım kirli. Ay tabağım kirli. Yine tuzu azalmış olabilir. Biraz tuz ekleyelim. Arkadaşlar. Neyse. Bu bücür uyudu, uyandı ve şu an yaptığına bakın. Zeyt sen ne yapıyorsun annem? Sen ne yapıyorsun? Tak onu. Tak onu. Kapat dolabı. Dolabı kapat. Elinde de kepçeyi almış. Hayırdır? Çorbacı mısın sen? Sen çorbacı mısın? Ben de hızlıca bize akşam yemeği hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle Zeyt'le bana. Biraz buzlukta şöyle sebzelerim vardı arkadaşlar. Bunları haşlayayım dedim. Paketini de direkt çöpe atacağım. Bir de şöyle balık yapıyorum. Bu arada içi çöp doldu, çöpe atacağım. Şu balığı airfryer'a koydum. Daha yeni koydum. Bakalım iyi pişecek mi? Bir de şöyle sebzem vardı işte. Ya da burada koydum bakın balığımı. Ama dediğim gibi daha yeni koydum. Yani bu zaten geç pişen bir balık. Böyle pişsin burada. Oğlumla ben yiyeceğiz değil mi? Zeyt Mirza. İkimiz mama yiyeceğiz seninle. Bücür. Gel. Kapıyı aç. Kim geldi sence?
<laughs> Babi.
<laughs>
Hadi hoş geldin.
Aa!
Oh my God. Hoş geldin.
Aa, hoş geldin dedi.
Hoş geldin. Oh my God.
Akif öyle dedi.
Hoş geldin de.
Sen hoş geldin dedin.
Oh my God. Hoş geldin baba.
Bak. Oh my God, it's so süß.
Yerim seni.
Hoş geldin.
Maşallah yavruma. Gözü dışarıda kaldı Akif.
Baba de. Anne de. Anne. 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 Aa, anne de dedi.
Akif bir pijamalarına baksana.
Oh, hoş geldin.
Nanna diyor. Hoş geldin aşkım.
Anne. Hoş geldin.
Sen yemek istemedin, biz kendimize balık yapıyoruz.
Oo, ben de yerim size.
<laughs> Brokoli balık.
Ya afiyet olsun. İş yerinde döner gestopft.
Oo! Vallahi döneri gömmüşsün çünkü göbeğin yeri şişmiş.
Bu 11'de yer açılmış. Nasıl biliyor musun? Böyle döner sosları yapıyor, böyle içine sürüyor.
Aa, lecker.
Aynı o şey Almanya'da bir tane Berlin'de var ya.
Götürsene beni.
Ama hiç öğrenecek bir şey değil, boş ver.
<laughs> Vallahi de.
Olur şaka yapma.
Ha, gidelim.
Bana paket geldi mi?
Paket gelmedi sana aşkım.
Tamam. Cırtı cırtlak.
Balığıma bakayım.
Hoş geldin.
Oo, pişiyor. Arkadaşlar bu balık gerçekten çok güzel. Brokolili. Bayağıdır yapmıyordum. Buzlukta vardı. İyi ki de yapmışım çünkü Zeyt Mirza da çok sevdi. Yarısını o yedi. Yarısını da ben yiyorum. Biraz ona yedirdiğim için <laughs> ben daha arkadayım biraz da. Sebze de yedi bayağı. Yani doydu. Bu arada bıcı bıcı da yaptı. <laughs> Önlüğüne bakın. Saçlarını taradım. Annem. Arkadaşlar akşam akşam tatlı krizim tuttu. Böyle zaten düşünüyordum bugün tatlı bir şey yapayım mı yapmayayım mı yapayım mı yapmayayım mı. Son olarak aklıma Raffaello Muffin'i geldi. Çünkü bu paketten bir tane daha var. Yoksa hani pek yenmiyor. O yüzden en iyisi muffin yapayım dedim. Şu muffin kalıbında. Zaten bayağıdır da yapmıyorum ve çok seviyorum Raffaello'lu. Thermomix tarifi değil. Sadece bunu mikser yerine kullanacağım. İşte malzemeleri görüyorsunuz. Aslında normal işte muffin, kek tarifi yapabilirsiniz. İçine de Raffaello koyabilirsiniz. Ben öyle yapacağım.
Buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere de yapmışken tarif vereyim. 100 gram tereyağı oda ısısında. Ben biraz mikrodalgada ısıttım. Bu Thermomix'te yapmamın sebebi direkt hani bunun içinde hem ölçüyor hem karıştırıyor ediyor. O yüzden pratik oluyor. Mesela böyle. Şimdi 140 gram şeker ilave ediyoruz.
Abi.
Tamam. Şimdi bunu kapatacağım. Güzelce ne karışması lazım arkadaşlar. Şöyle karıştırmaya gidiyorum ve kaç saniye yapalım?
Gel oğlum.
Bir dakika yapalım.
Türkçeyi unuttum ya.
<laughs> Aynen.
Ya bom dedim, bom dedim, ondan sonra bom dedim.
Tamam.
Neyse burayı niye böyle soğuk açtın, böyle camları mı açık?
Şimdi iki tane yumurta ekledim arkadaşlar ve 2-3 dakikaya ayarlayacağım. Yani 2-3 dakika boyunca çırpmanız lazım. Şöyle ben hemen buradan 2,5 dakika yapalım. Ay kız ne oldu, ne oldu? Evet. Tamam. Zeyt onu ver annem. Evet, görüyorsunuz mis gibi karışıldı. Şöyle aşağı sıyıralım biraz. Ay batırdım. Hemen sileyim yoksa kuruyunca biraz sıkıntı. Durun arkadaşlar. Bizim nerede bizim? Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? 180 gram un ekleyeceğiz. Hemen tartımı açıyorum. Tartı tartı. Tamam. 180. Ay bir elden zor oluyor. Ay çok ekledim. Hemen üstünden almam lazım. Kameraya bakacağım diye. Durun. Şöyle sıvıya değmeyecek bir şekilde. Süper. Tamam. Şimdi kabartma tozu ekliyorum. Şimdi güzelce ne karışsın. Arkadaşlar benim evde süt olmadığı için krema kullanacağım. 125 milim. Şöyle biraz ekliyorum. Tamam. Bir de biraz, yani aslında süt giriyor da kremayla da olur yani. Bir de vanilin şekeri. Kremayı vesaire koyup karıştırdım. Şimdi içine birkaç Raffaello atıyorum. Şimdi biraz daha böyle karıştıracağım. Raffaello'lar kırılması için, parçalanması için. Ondan sonra zaten muffin kalıplarıma dökeceğim. Evet, şöyle muffin kağıtlarıma dizdim, kaplarıma. Ve hamurun tadı o kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar. Bunu birazdan sıyıracağım. Evet, sağlıklı değil ama yani ben çok seviyorum böyle çiğ hamur yemeği. Böyle Raffaello da zaten çok güzel tat veriyor. Bayıldım yani. Şimdi 160 derecede 20 dakikalığına fırına vereceğim. Buralar niye böyle katlandı kız? Neyse hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, muffinlerimiz hazır. Raffaello'lu, içi de Raffaello. Bu arada gönül isterdi ki üstünü böyle kremalı cupcake hani şeklinde yapmak ama maalesef evde malzemem yoktu.
Oğlum hazır Saldıracak.
Sadece bundan vardı. Tam 12 tane çıktı zaten.
Ey. Bekle oğlum, bekle bekle bekle.
Böyle şimdi tadına bakalım hemen. Zeyd de sabırsızlandı.
Şöyle.
Babası onu keşke oturttursa mıydın Zeyd'i?
Dur şöyle ben hemen biraz şey yapayım annesi. Sıcak mı?
Biraz sıcak evet. Zeyd'i oturtursana.
He oturayım. Gel oğlum gel gel. Gel gel buraya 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 buraya.
Zeyd anne kek yaptı bize.
Evet. Otur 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 otur.
<laughs> Vallahi üstümü süslemek isterdim de yoktu.
Otur otur. Yo bence yeter, daha neyi süs yapacağım?
Başka. Yani önemli olan tadı değil mi?
Aynen.
<laughs> Ama aşkım çok sıcak.
Şimdi nasıl yapacağız?
Bıçak getirip keselim mi ortadan?
Yok gerek var mı? Yok şöyle gel.
Beğendin mi?
Harika, eline sağlık.
Dudağında şey kalmış ki işte. Adı neydi? Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş vallahi. Acayip böyle sen dükkanlardan bile daha iyi.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bir tadına bakacağım dur. Dur dur bekle kamera.
Yedireyim ya.
Evet. Ay şu halime bak. Aşkım ben yenisini istiyorum, onu istemiyorum.
Sıla. Ha. Al bakalım.
Çocuk gibi yeniyi ısırmak istiyorum.
Isır oğlum. Evet nicht.
Onun uykusu geldi. Uyku saati geldi ya. Sıcak mı?
Evet. Acayip süper olmuş.
İyi mi? Pofuduk olmuş değil mi?
Hmm.
Hmm.
Harbi çok güzel olmuş.
Pamuk gibi olmuş.
Hmm.
Hı hı.
Isır oğlum.
Zeyd istemiyor. Arkadaşlar cidden çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Aşırı lezzetli. Tam puan aldı benden. <laughs>
Vallahi bende de tam puan.
Ay. Evet arkadaşlar, akşam kaçamağından sonra ben duşumu aldım ve şimdi çamaşırları katlayacağım. Zaten fazla yok. Şöyle göstereyim. Öyle daha çoğunlukla Zeyd Mirza'nın zaten hemen dolabına koyarım, kaldırırım. Yani vallahi muffin yedik bu saatte ama güzeldi gerçekten. Ben bir tane yedim, Akif 3 tane <laughs> yedi. O benden daha çok günah işlemiş oldu. Böyle ya canım çünkü tatlı bir şey çekmişti. Aslında ilk aklıma gelen kabak tatlısıydı evde çünkü kabağım var da onu da artık belki önümüzdeki günler yaparım veya kabak tatlısı yapmasam bile zaten çorbasını %100 yaparım hani. Bu şekilde. Şimdi hızlıca bunları kaldırayım. Sonra tekrardan açarım zaten.